Berat ne oynayalım?
Yuva yamacı oynayayım.
Kovalamacı evin içinde oynanmaz Berat. Çok gürültü olur, ses olur, tamam mı? Buğra ne oynayalım?
Baba saklambaç oynayalım.
Saklambaç mı oynayalım?
Evet.
İkiniz aynı anda dediniz. Tamam olur, saklambaç oynayabiliriz. Hey! Ben de sizinle oynayacağım. Beni bulamazsınız. Yuppi! Aa, ayıcık değil miydi o?
Evet oyuncuktu o.
Koşun bakalım nereye gitti?
Koşalım baba.
Berat koş.
Hemen koşun.
Hey, ben buradayım. Beni yakalayamazsınız.
Aa Berat, ayıcık orada, koş koş.
<laughs> Koş koş Buğra koş. Ayıcık oradaydı. Sen odana gitti. Koş bakalım. Gir gir, nereye gitti bakalım. Saklandı bence burada. Bir onu burada bulacağız.
Saklandı evet.
Nerede acaba?
Baba dolabın içinde olabilir.
Bak bakalım dolabın içinde mi? Berat da arıyor.
Bakayım, dolabın içinde yok.
Çekmecenin içinde olabilir mi?
Çekmecenin içine bakalım.
Bak bakalım.
Burada da yok. Baba kapının arkasında olabilir.
Berat baktı ama sen de bir bak bakalım.
Bakayım. Kapının arkasında yok.
Kirli sepetinde olabilir mi?
Bunun içinde olabilir, evet.
Evet. Aç bakayım Berat, o dolabın içinde mi? Şu alt dolap, alt dolap.
Buraya aç Berat.
Evet evet, aç bakalım.
Orada mı bakalım?
Allah Allah.
Burada da yok.
Ya bu odaya girmedi mi?
Evet baba, Berat'la ben gördüm, bu odaya girdi.
Ben de arkanızdaydım, ben de gördüm. Nereye gitti bu ya? Berat bulamadın mı hala?
Burada bir yerdedir ama göremiyoruz.
Allah Allah. Dolabın üstünde mi? Hayır, bu dolabın üstünde mi?
Yok, orada da yok.
Ya nereye gitti bu hayvan? Allah Allah.
Nerede saklanmış olabilir ki?
Hey, ben buradayım.
Koş Berat, ayıcık orada.
Koş koş, karşı odaya girdi, ben gördüm. Nerede acaba ya? Buralarda mı? Aa, burada Berat'ın oyuncakları var. Burada bizim hamsterlarımız var.
Berat'ın oyuncakları var, evet.
Allah Allah. Nerede? Şu masanın altında mı? Bak bakayım.
Bakayım, masanın altında hiçbir yerde yok.
Dolabın içinde olabilir mi?
Bakalım dolabı da açalım.
Berat aç bakayım.
Burada değil.
Orada da değil.
Burada da yok.
Allah Allah, dolabın üstünde mi? Yok.
Dolabın üstünde de yok.
Nereye gitti bu ya? Allah Allah. Bizim minik hamsterların içinde mi? Orada da değil.
Orada da yok.
Allah Allah, ben gördüm az önce buradaydı.
Kapının arkasına bakın.
Kapının arkasına bak bakayım Berat. Aa, yatağın altında bir çift göz var bak. Gördün mü Buğra?
Evet orada gördüm baba.
Ben de gördüm. Koş. İşte ben görüyorum. Yüzünü gördüm, burnunu gördüm.
Ben de gördüm. Orada baba.
Çıkarın bakayım onu oradan.
Tamam çıkarıyoruz.
He? Sen bize sabahtan beri oyun mu oynadın? Pofuduk ayıcık. Gözler de görünmüyor. Kapalı gözleri.
Hiçbir yerde bulamadık.
Evet, o kadar tüylü ki bakayım bir. Bak Berat bak, gözleri görünmüyor. Pofuduk pofuduk. Çok şey tüylü bu.
Tüyleri de halının renginde.
Evet, bize oyun oynamış. Gelmiş yatağın altına saklanmış. 2 saattir arıyorduk ya.
Bulamadık. Her yere baktık.
Tamam hadi o da bizimle oyun oynasın. Salona gidelim.
Tamam hadi gel Berat gidelim, koş.
Hadi koşun bakalım. Koş Berat, salona gidiyoruz.